Bugün itibariyle iki gün sonra tam genel seçimlerin iki yılını doldurmuş oluyoruz ve yerel seçimlerde nihayetinde bir yılı doldurmuş olduk. Biz AK Parti İl Teşkilatı olarak hakikaten genel seçimlerden sonra ciddi manada sahadan hiçbir zaman için çekilmedik. Çalışmalarımıza gayret ettik. Ben başta milletvekillerime, ilçe başkanlarıma, belediye başkanlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum. yirmi üç yıllık AK Parti serüveninde ilk defa bu süreçte genel merkezde on altı isimle temsil ediliyoruz. Gerek kadın kolları M Y K'sında, gerek gençlik kollarımızda, genel başkan vekilimizde, komisyon başkanlarımıza, komisyon başkan vekillerimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de ciddi manada bu konuda Bursa'nın bir hakimiyetinin olduğunu ifade etmek isterim. Tabii ki kongre süreçlerini güzel bir şekilde atlattık ve nihayetinde de büyük kongremizi gerçekleştirmiş olduk. Bizde biliyorsunuz klasik bir deyim vardır. Bir seçimin bitmesiyle beraber diğer seçimin hazırlıkları başlar ifadesini her daim biz teşkilat olarak yaşıyoruz. Ama şunu gurur duyarak ifade etmek isterim. Bursa Teşkilatı Türkiye'deki birçok teşkilatı örnek olabilecek çalışmaları yapan, gayret eden ve bununla ilgili olarak da örnek olarak gösterilen bir il teşkilatıdır. En son olarak da Ramazan'da Bursa İl Teşkilatı olarak elli yedi bin dört yüz elli dört haneye bizzat ziyaret yapmış, vatandaşımıza hemhal olmuş, onlarla bir araya gelmiş, vatandaşı dinlemiş ve onların taleplerini, isteklerini alarak bir yol haritası belirlemiş oluyoruz. Tabii ki bunları il teşkilatı olarak baktığımız zaman da biz her ay mutlak surette milletvekillerimizle yereldeki konuları istişare ediyoruz. Kurumlarımızdan konuyla alakalı sunumlar alıyoruz ve ondan sonraki Ankara sürecimizde sayın milletvekillerimiz takip ediyorlar. Şimdi zaman zaman bu basındaki değerli büyüklerimizin bazı yatırımlarla alakalı böyle kinayeli dokuşlarını gör-, görmüyoruz değil ama bazen ilgimiz dağılabiliyor. Herkesin ilgi alanı ile alakalı bazen dikkatleri farklı yönlere çekilebiliyor. Mesela yaşadığınız ilçenin dışındaki ilçelerle ilgili yatırımları görebilme imkanımız zaten olamıyor. Milli eğitimle bir bağlantımız yoksa milli eğitim yatırımlarını göremiyoruz. Sağlıkla alakalı bir ilgi alanımız yoksa orasıyla alakalı ne kadar Araştırıp bakmaya çalışsak da bunlarla ilgili zaman zaman odaklanmamızın dışında kaldığında orada hizmet edilmiyormuş gibi gözüküyor belki ama bugün onları biraz sizlere derlemeye çalıştım. İki yıl içerisinde faaliyete geçmiş olan, hükümet olarak yapmış olduğumuz, bakanlıklarımızdan derlemiş olduğum bazı yatırımları size arz etmek istiyorum. Hani bununla alakalı ister istemez bazen böyle insan nisyanla malul diyorlar da geçen birisi başka bir ifade kullanmıştı. Tüm halkımızı o ifadeyi kullanmaktan tenzih ediyorum. Bazı hafızalardan bahsetmişti, asla değil. Biz bununla ilgili olarak üzerimize düşen vazifeleri yapıp sizlere bazı bakanlıklarımın sunumlarını arz etmek istiyorum. Bağlandık mı arkadaşlar? Önce Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yatırımlarımızdan bahsetmek istiyorum. Mesela Teknosap Kavşağı'yla başladım. bir milyar yüz on milyonluk bir yatırım. Bunun kamulaştırmasını sanayicilerimiz yaptı. Köprü kavşağı ve otoyol bağlantılarında Ulaştırma Bakanlığımız yaptı. Kayapa Mustafa Kemal Paşa İl Yolu, buraya kullanan yoksa pek görmemiş olabilir. sekiz yüz kırk üç milyonluk bir yatırım. Yenişehir Bilecik Yolu kırk bir nokta altı kilometre, tam iki milyar yedi yüz elli milyonluk bir yatırım. İznik Çevre Yolu yedi buçuk kilometrelik yaklaşık bir yatırımımız oldu. bir milyar altı yüz on milyon. Mudanya Gemlik Yolu, normalde burasını biliyorsunuz. Toplamda yirmi dört yirmi beş kilometrelik bir yol. İki aşamadan burası müteşekkil olmuştu. Bir tanesi TOGG'dan itibaren başlayarak Viyadüğe kadar gelen on sekiz kilometrelik bir yol. Bunun maliyeti bir milyar yüz elli iki milyon iki yüz seksen yedi bin. Ama en son o dönem, son dönemde gidildiyse eğer o viyadükler de görülmüştür. altı yüz elli milyonlukta bir viyadük çalışması bitirildi. Tam Altıntaş'ın bitiminden itibaren Güzel Yalı'nın üzerinde bırakıldı. Bunun yirmi beşe tamamlanması şu olacaktır. Hastanenin olduğu bölgeye doğru yolun çıkartma çalışmaları var. Dolayısıyla o aşamada bırakmış olduk. Mustafa Kemal Paşa Lütfiye Çevre Yolu ve Aralık Mahallesi üç nokta altı kilometre. Orada yaşayanlar bunu daha iyi hissedeceklerdir. yüz bir milyonluk. Harmancık Dursun Bey Tavşanlı Yolu, bizde ne alakası var diyebilirsiniz ama yirmi yedi nokta yedi kilometresi bizim Bursa il sınırlarındadır. Dolayısıyla ilin hanesi içerisine geçiyor. O da yüz doksan sekiz milyonluk bir yatırım.